Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara ikinci altılısına çok deli geliyorum. Altılının ilk anda 8 numaralı Caravaggio ile başlıyoruz arkadaşlar. Rakip doğrultusunda 9 numaralı Red Ninja, 11 numaralı Nala Koşan, 6 numaralı Lion Makasin, 7 numaralı Kings Day, 4 numaralı Black Olivia, 5 numaralı Belanus, 1 numaralı Özay Karamaça ve 3 numaralı Javelin olarak altılının ilk ayağını sıralayacağız arkadaşlar. Yani bilakis altın ilk ayağı Hilmi Haşim Hüseyin arkadaşlar. İkinci ayak da aynı şekilde. Altılının ikinci ayağında ilk işaretleyeceğimiz at 8 numaralı Asrasyat olacak arkadaşlar. Aman aman dikkat. İlk işaretleyeceğimiz at 8 numaralı Asrasyat olacak arkadaşlar. Acı sprint ile kazanabilir. Rakip doğrultusunda 7 numaralı Asrın Pehlivanı, 11 numaralı Ünalan, 4 numaralı El Ergin, 5 numaralı Can Sektavi, 2 numaralı Sait Bey, 1 numaralı Ova Kartalı ve 3 numaralı Bana Müsaade olarak altının ikinci yanını sıralayacağız arkadaşlar. İsteyen altının ikinci yanını yine direkt kapatsın. Altılının üçüncü yanında burası iki at buranın basmanesi 3 numaralı Deli Osman korkunç sprint ile kazanabilir. 10 numaralı Sercan'ın da kaçacak arkadaşlar. Sercan'ın kaçar. Deli Osman yakalar. Deli Osman sprinter, Sercan'ın kaçar. Bu şekilde altının üçüncü yanı sıracağız. 3 numaralı Deli Osman ve 10 numaralı Sercan'ın olarak altılının üçüncü yanı sıralayacağız arkadaşlar. Altılının dördüncü yanında burada ters bir atla başlayalım arkadaşlar. 3 numara Lord of Game. Aman aman dikkat diyorum. Lord of Games'siz kesinlikle yarış yapmayacağız. Rakip doğrultusunda 5 numaralı Uğur Bey, 8 numaralı Traktör, 7 numaralı Zafer Ateşi ve 2 numaralı Kingsman olarak altılının dördüncü anı sıralayacağız arkadaşlar. <clears throat> Altılının beşinci anında 1 numaralı Man of Heart'ı Halil Çanakçı idaresinde çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı geçemez diyorum, günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının 5. yanında 1 numaralı Man of Heart köy kasaba kurmasını bekliyorum. Kolay kazanmasını bekliyorum. Bu grubu ayırmasını bekliyorum. Kralı geçemez diyorum, günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının 5. yanında 1 numaralı Man of Heart'ı kralı geçemez. Altılının son ayağında dış kulvar dezavantajı da olsa arkadaşlar ama direkt kafaya çıkacak. Bana göre bu grubu ayırmasını beklediğim 4 numaralı oğlum benimi Mehmet Akyavuz idaresinde çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum, günün sağlam bankosu olarak bütün yarış severlere öneriyorum arkadaşlar. Altılının son ayağında 4 numaralı oğlum benimi kralı geçemez deyip bugün Ankara altılısını direktman içeri atıyoruz arkadaşlar. Nalkapon TV'den herkese bol şans.